Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle Minecraft Son kitabını tanıtacağım. Başlayalım hadi. İşte böyle Minecraft Son yazıyor. Minecraft ejderi var. Gördüğünüz gibi. Şurada. Şöyle. Şurada karakterler var. Burada da yazarı yazıyor. 13. baskıymış. Xlibris yayınlamış. Mojang Studios, Mojang resmi ürünüymüş. Öyle böyle bir kitabın başlığı var. İçi böyle. Şu eksi bir şey çok güzel gözüküyor bence. Burada altta bir şeyler yazıyor. Böyle burada nerede yayınlandı? Burada da öyle. Sonra Aurora ve Kol için sadece tek bir geçit uzağındayım yazıyor. Sonra Julian Gok Minecraft son şiir yazıyor burada da. Gördüğünüz gibi. Size özetini okuyorum. İkiz Enderman kardeşler Finn ve Mo gizemli son diyarlarında yaşıyorlardı. Görkemli Endermanlar kenti Telos'ta ihtiyacı olan her şey vardı. Dünyaların hakkında her şeyi biliyorlardı. En azından öyle sanıyorlardı. Günün birinde boyutunda yabancılar dünyaya gelince dek. İnsan denen bu yabancıların tek bir amacı vardı: Kıymetli eşyalarını çalıp Ender Ejderhası'nı öldürmek. Finn ve Mo evlerini saldırganlara karşı korunmaya hazırladı. Ama kısa sürede savaşın sandıkları kadar kolay olmadığını anladılar. Endermanlere insanlar arasında kaldıklarını hangi tarafı seçeceklerine karar vermeleri gerekecekti. Burada da bir Enderman resmi yok. Ender Ejderhası resmimiz var. Böyle burada kodu var. Burada da resmi Kültür Bakanlığı'nın kodu var. Bu da normal kitabın kodu. Burada da işte almak için kod Xlibris. Ben bunu Amazon'dan aldım. İşte özetini okudum, biliyorsunuzdur. Sayfa sayısını merak edecek olursanız eğer 206 sayfalık, bakın 206 sayfalık bir kitap bu kitap.
Yaş sınırı olarak da 11-14 yaşları arası. 9 da olabilir belki ama 11 veya 14 daha iyi olur diye ben Amazon'dan öğrendim. Amazon'da. Ama pek de yani benim okuduğum pek de kötü bir şey yok. Okuduğuma kadar pek de kötü bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bay bay.